Arkadaşlar hoş geldiniz. Mert Eymen'le saklambaç oyunu oynuyoruz, değil mi Mert?
Evet.
Haritayı seçiyor arkadaşlar.
Çok iyi seçsin. Çok iyi.
Oo, saklanabilecek miyiz bahçede Mert?
Hadi.
Kim gelecek merak ediyorum.
Başka birisi gelsin. Uh, son anda bana geliyordu.
Aa, en uzağa gideceğim ben Mert.
Ben de.
Hadi gidelim Mert.
Hop. Hop hop. Ben şuradaki şeye gideceğim.
Nereye gideceksin Mert?
Şuradaki sahbe.
Gel gel. Köpek kulübesi var.
Gidene sahneye geçer.
<laughs> Olsun. Oraya gidiyorum. Bakın arkadaşlar da gidiyor bir yerlere arkadaşlar. Hadi kızım. Aa, benimle birlikte biri daha gidiyor oraya.
Hadi.
İnanmıyorum.
on altı, on beş, on dört, on üç. Hadi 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 hadi. Geçersin hadi.
Arkasında mı saklansam arkadaşlar içine girmeden?
Hop ben girdim.
Şurada durayım en iyisi. Mert içine mi girdin?
Evet.
Bakalım. Oo, geliyor arkadaşlar. Mert sana doğru mu geliyor bu? Yok.
Yo.
Bak bakalım. Evet, birini gördü arkadaşlar. <laughs> Gidiyor Mert. Adamın peşinden gidiyor.
Çok komik.
Yakalayacak şimdi onu. O da saf saf dolanıyor. Oğlum kaçsana kaçsana lan, peşinden geliyor. Aa, yakaladı Mert.
Among Us gibi.
<laughs> Evet. Bakalım şimdi nereye gidiyor? Oğlum yukarıdalar lan.
<laughs>
Ay, gördü birini daha Mert. <laughs> Kovalıyor Mert, kovalıyor.
Among Us.
Gördü birini daha. Peşinden gidiyor.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bakalım yakalayabilecek mi?
Hadi yakaladı.
Woo, bunu da yakaladı. Şimdi nereye gidiyorsun dostum?
Bak.
Bize doğru gelme sakın.
Yok.
Yukarıya çık, yukarıya. <laughs>
Yukarı.
Yukarı yukarı çık.
Görmüyor.
Evet.
Aha, birisinin adı göründü şeyde.
Hadi ya, ben olmayayım. Orada ben varım.
Ağaçta.
Ama o tarafa dönmüyor.
Evet.
Ne yapıyor? Ben buradayım arkadaşlar. Saklanıyorum. Aa, Mert de burada. <laughs>
Hop.
Ne yapacak şimdi bakalım.
Bakıyorum.
Geri sayım devam ediyor Mert.
Evet.
E, dondu, bir şey yapmıyor oğlum bu.
Bu durdu.
Kanka koşsana.
Oh, hadi ya.
Alo.
Hadi.
Mister.
Mister.
Hadi ya.
Hadi.
Nihayet.
Sonunda.
Bakalım yakalayabilecek mi? Dolabın üstünde biri var mı? Dolabın üstünde biri var. <laughs> Koşuyor.
Evet gördüm.
Gitsene kanka ona. Aa, ikinci de var bak orada. Çiçeğin orada.
Oha. Bir sürü var.
Bekliyor bu hala.
Ben ikisini de görüyorum şu an.
Çıkalım mı biraz bizi kovalasın?
E, olur.
Hadi çıkalım. Arkadaşlar çıkacağız, biraz bizi kovalasın bakalım. O dolabın oraya gideriz Mert. Neredesin dostum? Bak burada.
Buradayım.
<laughs>
Ey.
Hey. Biz buradayız. Gel, çok gitme ona doğru. <laughs>
Gel.
Birazcık oyun oynayalım.
Hadi.
Hadi bizi yakala.
Sst. Hadi.
Yakaladım seni.
Evet.
İnanmıyorum. Benim peşimde mi o?
Evet.
Aa, arkadaşlar geliyor. Yakalayacak, yakalayacak.
<laughs>
<laughs> Yakaladı. <laughs> Ya Mert, keşke o kadar yaklaşmasaydık.
Öldük.
Çok hızlı koşuyormuş.
Evet.
Bakalım diğer arkadaşlar nerede? Biri burada.
Aha göründü.
Oo, burada saklanıyorlar. Kıyamam. <laughs>
<laughs>
Biri burada. Eyvah, koşturuyor, hız aldı. <laughs> Çabuk çabuk koşun arkadaşlar, sizi yakalamadan.
Hadi hadi. Geliyor diğerinin arkası.
Aa, zıplayamadı. <laughs> Geliyor peşinde. Çabuk kaç. Hadi hadi, az kaldı, kaçabilirsin. Aa, gitti. Diğerleri saklandı arkadaşlar, kazandılar. Bravo arkadaşa.
Hadi ben benim istediğim çıksın.
Hadi bakalım hangi harita?
Hadi. Yine aynı, ben buldum bir yer.
Aa, evet.
Hihi.
Kim çıkacak şimdi? Oo.
Oo, çok güzel robo robotlu.
<laughs> Evet, kıyafeti güzeldi Mert. Dolabın üstüne çıkalım mı şimdi?
Olur.
Arkadaşlar kaçacağız bakalım. Hop.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Hadi.
Bu sefer saklanacağız arkadaşlar.
Hadi koş.
Aa, dolap o tarafta kalmış Mert. Çıkamayacağız <laughs> dolaba. Hadi bari önümüze doğru gidelim.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Ne biçim gidiyor?
<laughs> Bak çok komik oldu burada.
Aa, zıplayamadım.
Bak kediciye.
Ya Mert, buradan bu tarafa mı zıplıyorum?
Evet.
Hop. Woo, çok güzel.
Aşağı gel bak, çok komik bir şey buldum.
Mert yok, ben kaçıyorum. Ama oradan çıkınca beni görecek dostlarım. Aşağıda da bir şey yok. Neyse buradan ona bakalım. Ay iniyor mu? <laughs> İndi mi o Mert? Mert ne yapıyorsun? E, çabuk gelsene.
Zıplıyorum. Geliyorum.
Mert aşağıda bak, görüyorum. Dolaba doğru gidiyor.
Ben de görüyorum.
<laughs> Arkadaşlar dolaba doğru gidiyor.
Hadi. Au.
Niye düştünüz?
Şey, ee, gidebiliyor muyum diye baktım.
Ağaca çıktı.
Ne? Aha.
Buraya doğru geliyor.
Ben çektim, çekiyorum.
<laughs> Eyvah. Saklan Mert, saklan. Kaç bir yere, kaç kaç. Ne olur kaç Mert, kaç.
Gel, gelsin.
Ama yakalayacak, o hızlı geliyor çünkü.
Gelmez.
Kaç artık.
Tamam, kaçıyorum.
Buraya mı geliyor?
Yok, benim peşimden.
Ay. Mert kaç Mert, neredesin? Kedicik kaç. Aa, yakaladı birini. Aa, yakalıyor arkadaşlar. Aa, gitti. Mert sen neredesin? Kaç çabuk.
Kaçıyorum. Heh, girdi. Koşuyorum, koş koş koş.
Kedicik vallahi geliyor. <laughs>
Aha.
Geliyor arkanda. <laughs> Çabuk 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 gel.
Geliyorum.
Vaz mı geçti? O da geliyor Mert, ben atlıyorum. <laughs> Peşimize taktın oğlum.
Ama masaya çıktım.
Vallahi arkanda söyleyeyim.
Aha. Vazonun içine girdim.
Şimdi gelirse görürsün, zıplıyorsun. Arkadaşlar kaçacağım.
<laughs>
<laughs> Hadi kızım hadi koş koş. O çok hızlı geliyor. Yakalanma.
Ben sana bakıyorum şu an. Arkandan geliyor.
Ya arkadaşlar Mert beni peşime taktın Mert.
<laughs>
Çok kötüsün Mert. Benim peşime taktın.
Çok iyi.
İnanmıyorum arkadaşlar. Kaçmak istiyorum.
O çok uzakta biraz.
Ya ama işte zıplayamazsam. Oo arkadaşlar çıktım, hala peşimde geliyor.
Hop.
Ya.
Zıpladı. Bir kez daha zıpladı geldi.
Hadi hadi bulama beni hadi.
Orada dur.
<laughs> Hayır orada duramam.
Şu an seni arıyor.
Bulamaz bulamaz hadi bulamaz. Hadi o gelene kadar, hadi o gelene kadar şuradan. Hadi kızım tüy buradan. Hehe beni arıyor arkadaşlar.
Çok yaklaştı. <laughs>
Yaklaşamadı.
Şu an hala arıyor.
Uh arkadaşlar kaçtım mı ne?
Kaçtın.
Burada saklanacağım. <laughs> Yakalayamadı, yakalayamadı. La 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 la. <laughs>
Şu an gelmiyor peşinden, köpek kulübesine gidiyor şu an.
Gördüm Mert. Evet, hayatta kalanlar olarak.
Mert Eymen ve Semoşala.
<laughs> Haritaya bakalım şimdi ne geliyor.
Hadi istediğim gelsin oyun odası. Hadi oyun odası, oyun odası.
Yes! Hey, yatak odası geldi.
Ben şimdi buldum.
Kim çıkacak Mert sence?
Kimin? Sen çıkacaksın. Hadi.
Hadi Mert çıksın.
Bir adım kalmıştı bana.
Nereye gideceksin Mert?
Cene. Oradan oraya teleport olacağım.
Oo, sandalyedeyiz.
Gel.
Aa Mert ben gitarın oraya gideceğim yine.
Ben de şeye gideceğim, yatağın oraya.
Aa, burada bir de fare deliği vardı.
Evet.
<laughs> Ona gideceğim ben.
Ben teleport oldum.
Yaparsın sen bunu.
Bak neredeyim.
Neredesin?
Gitar yastığın oradan geldim, şu
Ay inanmıyorum, başka biri daha gitti ya farenin deliğine.
şeyin oraya gittim.
Şurada kalayım en iyisi.
Hala ben şu an çok hiç bulamadığı yere geldim.
Efendim Mert.
Kupalı.
Oo, en yukarı çıkmışsın.
<laughs> Kral.
Ya kızım niye geldin ya? Bizi öldürteceksin. Kanka niye geliyorsun?
İzlemedeyim.
Ben de açıyorum Mert.
Geziyor şu an.
Oo, şapkanın içinde biri var. Görmedi, gördü.
<laughs> Bye.
<laughs> Bye bye. Bakalım arkadaşlar nereye gidecek şimdi? Mert senin yanına gelecek bence yakalamak için.
Yo. Gelmeyecek. O Subway Surfers'ın şeyi. Tss.
Bakalım Mert ne yapacak şimdi?
İnemiyor, inemiyor aşağı.
Ben de ona bakıyorum. Niye inemiyor?
Çok garip.
Oğlum uğraşmasana, inemiyorsun işte kanka, yürü.
<laughs> Süre geçiyor.
<laughs> Değil mi ya? Baksana süreyi geçiriyor.
Beni hiç bulamayacak.
Ya niye aşağı atlıyorsun sen? Yukarı çık. <laughs>
Aha gördü gördü gördü.
Oğlum kaçsana, saf saf duruyorsun. Allah Allah, niye bu tarafa doğru? Bana doğru mu geliyor bu?
Evet.
Yukarı çık kanka. Ha, gitarın arkasında biri var, onu fark etti galiba.
Aha.
<laughs> Oradan yakalayamazsın, diğer taraftan.
Evet. <laughs>
İnanmıyorum arkadaşlar. Bu tarafa doğru geliyorlar. Yakaladım onu.
Yok. Düştü. <laughs>
<laughs>
Ay. Hadi. İn. <laughs>
Peşinde mi onun?
Yo. Şu an başka bir yere gidiyor, birisini gördü.
Tamam arkadaşlar, ben güvendeyim. La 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 la.
<laughs>
<laughs>
Ay, çok komik.
Benden uzaklaştı mı?
Yo. Evet. Şu an gitar oraya doğru geliyor.
Tekrar mı oraya gidiyor ya bu?
Birisinin peşine takıldı.
Artık yukarı çıkabilir misin dostum?
Çıktı yukarı.
Bakayım nerede? Oo, sizin yanınıza mı geliyor? <laughs>
Yo.
E, yanında biri vardı bunun, görmedi onu. Ay işte yakala. <laughs>
<laughs> Ay.
Yakalayamadı. E bıraktı bir de arkada. Önde de varmış. Hadi yakala dostum.
Hadi.
Mert hadi ben de çıkıyorum. Az kaldı.
Ben çıkmayacağım. Hah.
<laughs> Dur aşağı inme. Azıcık daha geçsin zaman.
Ben iniyorum.
Yakalayamasın.
Hop. Selam pofuduk.
Çıktım ben de.
Hop. Çıktım.
Kanka biz buradayız. Senin arkandaydı Mert, söyleyeyim.
Ne?
Vallahi oralarda bir yerdeydi.
Gördüm seni.
Gel gel.
Nerede?
E nerede, yukarıda mı bu? Tepemize düşmesin de. Bak burada. Ha ha, hadi gel, saniyeye bak. <laughs> Yakalayamaz, yakalayamaz. <laughs> Aa, gelemez, gelemez, gelemez.
Ölmeyeceğim.
<laughs> Yakalayamaz.
Gel it.